Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz, çok lezzetli bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Portakal tatlısı yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. E, mutlaka deneyin diyorum ve yapımına geçiyorum. Tatlımızın yapımına şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. iki buçuk su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyu tenceremize alıp kaynatıyoruz. Şekerin de erimesi için ara ara karıştıralım. Şerbetimizi on beş dakika kaynattıktan sonra birkaç damla limon, e, sıkıyorum ve iki dakika daha kaynatıyoruz ve şerbetimiz hazır. Şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz ve tatlımızın hamurunu hazırlıyoruz. bir su bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı taze sıkılmış portakal suyu. Ben iki portakalı sıktım bu arada. Yarım su bardağı irmik ve bir adet portakal rendesini alalım ve el çırpıcı ile biraz karıştıralım. Şimdi kabımda üç su bardağı elenmiş un var. Hepsini katıyorum. Ee, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Hamurum hafif ele yapışıyor. O yüzden, e, çeyrek su bardağı daha un ilavesi yaparak yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bu arada, e, iç harcını da hazırlıyorum. E, bir su bardağına yakın, e, ceviz içi var, e, ve iki tatlı kaşığı toz şeker ve yarım çay kaşığı da tarçın ilavesi yaptım. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım. Şöyle biraz, evet, bu, e, büyüklükte olması yeterli. Biraz yuvarlayalım şöyle elimizle ve biraz bastıralım. Cevizini koyalım ve bohça gibi kapatıp yuvarlayalım. Düz bir tabakta hazırlarsanız çok daha kolay oluyor. Evet, hepsini bu şekilde hazırlayalım. E, tatlımızı önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımızda üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Bu arada şerbetim de oda sıcaklığına, e, gelince ben buzdolabına kaldırdım.
Evet, bu şekilde çok daha basit oldu. E, şimdi tatlımız pişti ve şerbetini döküyorum. İlk sıcaklığı çıktı. Bir on dakika önce fırından çıkardım ve, e, soğuk şerbeti döküyorum. En az iki saat şerbetin çekmesini bekleyelim. E, şerbetli tatlılar bir gün buzdolabında beklerse çok daha güzel oluyor. E, tam anlamıyla şerbetini çekmiş oluyor. E, henüz iki saat geçti. Ben, e, Hindistan cevizi ve, e, biraz cevizim vardı, onunla süslüyorum. Tatlımızın şöyle içini de göstermek istiyorum. Mis gibi portakal kokuyor bu arada. Çok, e, güzel, nefis görünüyor ve lezzeti de çok güzel. Çok güzel bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Tarifimi denerseniz olumlu ya da olumsuz yorum bırakırsanız çok sevinirim. En güzel tariflerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.